Herkese merhabalar. Bugün sizlerle La Roche-Posay'in Lipikar A P artı M isimli kremi ile ilgili kullanıcı yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Ee, çok kuru ve atopiye eğilim gösteren ciltler için özel olarak üretilmiş bir krem. Ee, biz de bunu egzama şikayetimizden dolayı almıştık ve memnun kaldığımızı şimdiden söyleyebilirim. Kremin yapısıyla ve dokusuyla ilgili bir test yapacak olursak, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kremin yoğunluğu bu şekilde, yani gayet yoğun. Böyle hemen e, dağılmıyor. Ciltte bir süre hani bu şekilde ovalamanız gerekiyor. Ve gerçekten bunu sürdüğünüz zaman pamuk gibi oluyor bebeğinizin cildi. Ben bunu bebeğim için almıştım. Tabii ki kendiniz de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bu krem kokusuz. Kokusuz olması aşırı güzel bir şey benim için. Ee, onun dışında e, çok memnun kaldık. Pullanmamızı ciddi ölçüde azalttığını söyleyebilirim size şimdiden. Biz bunu kullanalı üç gün falan oluyor arkadaşlar. Ee, siz kullandınız mı hiç bunu? Bu şekilde kullanıp da tamamen egzama şikayetlerini geçiren e, kişiler olduysa lütfen yorumlarda buluşalım. E, şimdi size arkasını okuyacağım arkadaşlar. Çok kuru ve atopiye eğilim gösteren ciltler için, bebek, çocuk ve yetişkinler için uygun olduğunu söylüyor. Onarıcı üçlü etki balzamı diyor. Yani bu balzam diye geçiyormuş arkadaşlar. Kaşınma hissi karşıtı olduğunu söylüyor. Aşırı kuruluk hissini azaltmaya yardımcı olarak üretildiği söyleniyor. Aynı zamanda tekrarlamasın diye de e, bir etki gösterdiğini vaat ediyor. Cilt bariyerini güçlendirdiğini ve e, aynı zamanda ciltte rahatlama oluşturduğunu söylüyor. Gerçekten bütün söylediklerini, vaat ettiğini size e, söyleyebilirim yani gayet. Biz dediğim gibi bu kremden çok memnun kaldık. Ee, İnşallah kullananlar varsa sizler de memnun kalmışsınızdır. Eğer bebeğinizde egzama şikayeti varsa diğer e, ürünler, inanın bütün ürünleri denedik bu tarzdaki. Ama en etkilisi bu La Roche oldu. E, bence direkt La Roche alın ve deneyin. Eğer geçecekse geçecektir, değilse zaten kortizonlu krem öneriyorlar. Biz kortizonlu kreme geçmeden önceki tek atımlı kurşunumuzu artık La Roche'den yana kullandık. İyi ki de almışız. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için videomu çok teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.